Şimdi hipertrofiyi maksimize etmek diye bir çılgınlık var. Bir hareketten daha fazla fayda sağlamak için işte kası daha uzun boylarda çalıştırmak. Bileğine işte kaf takıp eli devreden çıkarıp sadece dirsekten aşağı çekerek lat çalışmalar. Ya da senin de paylaştığın sık sık işte bench koyup en ileri kadar uzanıp tek kol çekmeler gibi hareketler.
<laughs> Evet.
Olmazsa olmaz mı yoksa mesela başlangıç bir seviyesi bununla başlaması okey mi? Ya da ilerledikçe belli bir noktaya geldikçe mi buralara geçilmeli? Bir genel kapsamlı olarak neler söyleyebilirsin?
İnsanların unuttuğu şey, o dönem ben onu algıladım. Herhangi bir egzersizde kademeli kademeli yavaş yavaş güçleniyorsanız hipertrofi zaten gelecek. O nedenle tutup da kendinize hani herhangi bir egzersizde çok özel açılar, özel ele takılan cihazlar, yok şunu hissetmeyeyim denemelerine ihtiyacınız yok. Önce bir genel kaldırışlarınız küçük küçük ilerliyor mu? Barlı hareketler olmak zorunda değildi. Herhangi bir pres egzersizi, dumbbell'la olsun, makinayla olsun fark etmez. Herhangi bir çekiş egzersizi, herhangi bir bacak egzersizi. Siz bunları egosuz, ılıman bir derecede başlatıp kademe kademe her antrenman, her hafta, her ay küçük küçük arttırıyorsanız hipertrofi zaten gelecek.